Vay minak.
Vay minak. Bakın şimdi pronuz geliyor. Pro abiniz geliyor.
Ben Ozan, Ozan Reis'i izleyeceğim. Denizhan abi akarken. Ozan yine A F K.
Ananın amı.
Ozan ne yapıyor?
Vay minaki.
Ozan kanka niye A F K'sın?
Ya oğlum sıkıldım ya. Silen hep bok gibi.
Oğlum silah çıkar belki oyna. Ozan Reis. Dayanıyorsun lan hepsine. Geldiler Minaki. Geldi, bıçağını çıkar.
Ezik.
H S yiyince ben.
Evet, üç kişi daldınız çocuğa.
Bir dakika kardeşim, bir dakika bir dakika. Sen nereden?
Neresin lan sen? Of Denizhan Reis kanka hadi alırsın.
Nerede adam?
Üsteler üsteler bak üstte şeylik bak oradalar oradalar or bak hani üstte var.
Tamam lan dur tamam.
Bombayı defuse et.
Nerede bu?
Bak üsteler gördün mü? Yok yok kurtuluş yok.
Piç Denizhan.
Patladı ya.
Denizhan ne piç adamsın ya. Tek attı lan bana.
A W P'si vardı.
A P çünkü tek atıyor.
Lan bende niye silah gözükmüyor ilk başta? Ha gözüktü.
Kanka ikiye bas gelir.
Aynen öyle öyle yaptım.
Ozan.
Ya Ozan oynamık.
Oo.
Bak oğlum yine silah çıkar.
O zaman bak silah çıkarsa zengin olursun.
Hayır.
Bıçak çıkarsaydı değil mi?
Buradan çıkan silahlarla ne olacak amına?
Aynen aynen bana seksen kuruşluk savaş görmüş silah çık.
O da en iyisidir amına.
Ee, ödüm patladı.
Ozan yine afkamık.
Yo.
Ozan Reis sağlara geri döndü.
Ya vay am.
Beni de öldürdü lan. O zaman sen niye bu kadar çok noobsun?
Babam.
Bir dakika bir dakika. O adam bıçağına bak lan.
Aynen efsane.
Adam nerede Cem?
Hı, söyleyeyim kanka.
Şeyde, trenlerde. Tünelde. Bomba A'da.
Şurada adam var mı?
Adamın bıçağı ne?
A'da.
Çok güzel bak. Götrek adamın ismi. Gotrek.
Gotrek efsane. Heh helal.
Öldü.
Terörist olmuşum lan ben.
Ben P doksan aldım.
Ozan teröristim kanka, sen neyim?
Ben tekim oğlum.
Kim attı onu? Hangi mal attı?
Hangi?
Ozan hadi go kanka ya.
Hadi gel. Ama şimdi
Oğlum bu map'te benim bu map'te benim
Gel kanka bu.
bu farklı la.
Onu hangi mal attı?
Nasıl farklı?
Benim bu map'te beyler
Harbiden skin
Gel.
rotanız var mı?
Oğlum harbi mal ya.
<laughs> Rotanız var mı? Ozan abi senin rotan var mı?
yok abi.
Ozan abi videolarını
Orada adam var ha, sniper'la.
Oha ya.
Ozan abi videolarını izliyorum, rotan çok güzel.
Kaç kişi geliyorsunuz Minaki?
Ben sana arkadan öldürüyorum. Ebe senin amı.
Za ben öldürdüm.
Helal lo. F bir F bir F bir F.
F bir F bir F bir abanın.
F bir biler.
Hangi oç, hangi o F iki verdi?
Ay Allah çarpsın ben F bir verdim.
Sen ikide bir ama sanki seni suçluyor.
Yes ve Dust iki.
Ha.
Teröriste. Bak şimdi abiniz nasıl silah kullanıyor. Ebesinin namı.
Bir.
Sorana koyduk mu?
Demek ki sen her zaman sormuş.
xSynapse'a bak. Kapı arkasından öldürdü bir de uç.
Oğlum Çin kerhanesi gibi oyun ya.
Aynen bu babası eğlenceli çok kişi oluyor.
Vah.
Kaç kişi aldım? beş kişi almışım. Bir kere ölmüşüm. Hadi beyler let's go.
Come on bitches be. Lan kendimi öldürdüm. Nasıl yaptım lan?
O nasıl?
<laughs> Nasıl yaptım lan?
Nasıl yaptın?
<laughs>
<laughs> Nasıl kendini öldürdün lan?
Nasıl? Bilmiyorum.
Ne oldu peki kanka?
K'ye basayım derken başka bir tuşa bastım.
La oynamıyorum ben, çıkıyorum ya.
Mala bu.
Nasıl kendini öldürdün lan?
Bilmiyorum nasıl becerdim.
La bomba atmıştır.
Yok bak, K'ye basayım derken başka bir şeye bastım. Mal mal yere düştüm. Aa ben antiye geçmişim lan. Ben antiye geçmişim.
Vay Minaki sattın bizi demek.
Hayır oğlum, birden antiye geçmişim.
Haylazan terörist takımına kat.
Bak bak şu ikiye geçerken manyak geçiyor adam ya. Şu elinin arasından şarjörü çıkartıyor, güzel oluyor. Öyle mi yapıyor?
Aynen.
Ha kendi adamıma sıkmış.
Ozan öldün mü Minaki?
Yok minak.
Sıkın lan işte.
Hay sikeceğim Minaki.
Öldüm öldüm.
Üzücü ya. Lan öl! G G.
Orange B.
Ölüyordum var ya.
Görüyor sekmiyor.
Aynen. M dört A bir ses sekmiyor çünkü. Kürt.
La yürü git ya.
Astık.
M dört A bir sekmiyor yalnız.
M dört A bir'de tek tek atarsan yine de sekmiyor. Famasımı aldım.
Tamam zaten ben
Famasımı aldım.
Sorduk mu?
Ozan ağlama.
Ağlama yar.
Ozan ağlama.
Ağlama yar. Onun ama o neydi lan?
Ozan ağlama.
Siktir, adamlar üçlü pusu yapmış.
Üç dokuz iki.
Vay aşağı.
Bağırma. Bağırmayın lan mallar. <laughs> Ne bağırıyorsunuz?
Canım çekti yani.
Adamın elinde sniper var o götürek.
Ama.
Ozan ağlama.
Vatanım için ölürüm bile.
Deniz alan.
Kes Minaki.
Tamam.
Kes la o.
Oh.
Koyuyorum seni.
Helal o.
Za, silahım elimde kaldı. Ne sıkıyorsun lan teneke?
<laughs>
Seni siktim Minaki.
Helal Minaki.
Hay Minaki ya, bir susun Minaki. Minaki'nin anlamı ne Minaki?
Oğuz da
Oyunum kastı lan.
Sorduk.
Mal çünkü smoke falan atıyorlar.
Denizhan kanka.
Allah kahretsin.
Hı.
Ya ben bu oyunu altmış F P S sabitlemiştim, tamam mı?
Hı.
Şimdi nereden sabitlediğimi geri almayı bulamıyorum.
Kahretsin, o silahı geri ver.
Neresi hatırlıyor musun?
Ne bileyim ama.
Şunu alayım.
Amına kodumun gerizekalısı kalmış.
Royal Flash, Allah belanı vermesin.
Ses kasmıyor bile.
Aynen. Volek var bence onda.
Bir dakika bir dakika, sen benim adamda hack mi var dedin?
Anam. Bence anan kardeşim.
Heyecanan heyecanlan.
Ama oyun çok kasıyor.
Şey biliyor musun, SmackDown'da M V P vardı. Onu da ondan çalmışlar amık. Ya şu ikide bir içeriye smoke ve devreye atan kim?
Al işte.
Anan.
Ha, komik şakacı.
Biliyorum.
Jitter yapıyorum lan silah.
Mal amık. Minaki! Oh my god Minaki. Orospu kim?
Ağlama.
Ozan Reis ya.
Ozan da alıştı he ağlamaya.
Ozan ağlama. Ozan öldü. Oh my god. Pro Ozan Berk.
Bu çocuğu seni ananı.
Ozan Veledi ne sövüyor?
Bizim takım pro ha.
Adama seksen dokuz vurmuşum minak ya.
Durun bacağım kaşındı.
Adam ace yaptı amık.
Denizhan şey.
Ozan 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 Ozan. Bugün hatırlıyorum ben ace yapmıştım.
Hayır.
Ace yaptım diye bağırmıştım.
Yok.
Za yine ben kaldım bu silahla.
Yemin et hatırlamadığını. Yemin et yapmadığımı.
Come along baby.
Yapmadım. Ben yaptım onu.
Yemin et demiş. Yani sen yap. Rekoru bir roundda üç kişi öldürdüm.
Lan kim öldürdü?
Anam.
G G. Onca adam geçti bir tek Ahmet'i öldürdüler.
A- adam salladı öldürdü ya, yemin ederim.
Şey şey o şey Ozan hatırlıyor mu bugün Wolverine nasıl C S G O oynadı?
Sorduk mu kardeşim?
Easy.
Bir dakika bir dakika. Sordum mu ben sana Hovorot nasıl C S G O oynuyor? Gerizekalı herif.
Aa.
Kolumun malı. Boş boş konuşma burada ha. Senin bozuyor oyunu.
Ama mal mal şeyler değil. Ozan Berkil.
Bak Deniz ha sinirimi bozmaya başladı ha.
Lan şaka maka çevireceğiz ha oyunu.
Orospu çocuk.
Ne?
Seni orospu çocuk. Orospu çocuk alt dire iki bin iki.
Romanov seni izleyeceğim. Ha, öldün Romanov.
Orospu çocuğu.
Sağda sağda sağda.
Ölmedim.
Orospu çocuk.
Za. Za.
Abi doksan sekiz vurmuş.
Ozan abi. Ozan abi.
Efendim abisi. Efendim abisi.
Ozan abi. Ozan abi.
Efendim abisi.
Ozan abi. Ozan abi bir şey diyeceğim. Uç.
Ay Miraşi helal.
Aman o sikerim belanı. Bak burada Ozan'a sesleniyorum. Sikerim. AK Partili, AK Partili. Ozan abi, egonu sikem uç. Ozan abi.
Adamda karambit var.
Ozan abi egonu sikem uç. Ozan abi egonu sikem. Kaçtır cevap vermiyorsun oğlum. Bu kadar cevap versen öleceğim ama.
Yine birisi canımı azalttı ya.
Ben
Ozan abi.
rastgele
Ozan abi. Ozan abi. Ozan abi. Aman.
bir susam.
Kes aç.
Bir susmazsan iki sus.
Eren.
Çarpıcı oynuyor.
Aynen Emre'ye yazdım ben. yirmi dakikam var benim.
yirmi dakikada dinlenik.
Aynen.
İkimiz yatar. Ki.
Yok ya ben dinleneceğim şey için.
otuz bir yorum. Video.
Haylaz takım arkadaşına saldırdı.
Oyunda mısın lan sen?
Aynen.
Hı.
Vay minaşi helalo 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 lo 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 helalo helalo.
Komik miydi kardeşim?
Vay minak.
Gider misin oğlum? Kardeşim olandan gel. Ne minaşi?
Annesine kardeşim diyor.
Usta mısın kardeşim? Onlar ne? Bakabilir miyim ben? Bakayım.
Bu adam eker.
Sorduk mu tam?